Başlat, keseceğiz. Ben bunu başlatayım mı?
Yok, onu birazdan başlatacağız.
O başladı mı?
O başladı aynen. Selam millet, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Smoothie Challenge 2 çekiyoruz. Önceki Smoothie Challenge biraz garipti. Biliyorsunuz bütün çiçekleri karıştırmıştık. Bu sefer elimizde göründüğü üzere poşet var. Ve içine de şöyle göstereyim, bu kamerana gösterebilirim. Böyle poşet gördüğünüz gibi ve içinde de şeyler yazıyor. Yani hangi içecek falan filan karıştıracağız bunu daha sonra. Burada gördüğünüz bütün içecekleri karıştırıp içeceğiz. Sırf bu video için bardak aldık gördüğünüz gibi. Normalde dışarı çekecektik ama saat şu an
Bayağı bir geç.
9 falan oldu. Bu arada ara sıra şurada kameraya bakıyorum. Bu da benim kendi telefonum. Dur bekle bekle. Daha karıştırmayacağız. İçecekleri marka vermek istemezdik ama şu an görünüyor ne yazık ki. Recep bir ses yapma. Bir ses yapma. Onu havalandırmana gerek yok ki. Direkt şöyle kapat ağzını abi. Havalandırmaya gerek bile yok. Şöyle salla bir tane bir kere. İçine de çekeceğiz daha sonra. Evet hadi başlayalım o zaman. Hadi Recep. Şimdi ilk önce taş kağıt makas oynuyoruz. Salladın zaten sallayacağın kadar. Ben de sallayayım. Al sen de salla. Ara sıra da konuş, utanma. Evet hadi bakalım.
Tamam.
İlk önce kim başlayacak bakalım. Hadi.
Kaybeden mi başlıyor, yenen mi?
Nasıl yani?
Mesela ben kaybettim, ben mi başlayacağım?
Ha kaybeden baş. Yok, kazanan başlıyor.
Tamam.
Aynen hadi taş kağıt makas. 3 kere.
3
3 normalde 3 kere oldu. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
1 1 1 1.
Neyi? 3 kere yaptık şu anda. Ben 2 yendim, sen bir tane. Evet ben başlıyorum. Hemen poşetimizden çekelim bakalım. Evet hadi bakalım.
İnşallah ayran çıkar ya.
Bakalım ne çıktı. Ice tea çıktı. Bu arada çok kötü.
Göster kameraya.
Şöyle gördüğünüz gibi Ice tea.
Ben inanmıyorum.
Evet.
İnanmıyorum.
Buradaki çektiğimiz kağıtları aşağı atıyoruz. Çöp var aşağıda. Ben yani böyle çok gereksiz, çok iğrenç tatlı bir şey bulamadım. Şalgam vardı ama onu almadım. Midemizi bozmak istemiyorum. Ne çıkmıştı? Ice tea değil mi? Hadi bakalım.
Gitti. Ha, ben
Bu arada bu içecekler artıyor biliyorsunuz ki. Artınca ayran dışındaki hepsini içme imkanımız var. Ayran niye içemiyoruz? Çünkü ayran açıldıktan sonra bir daha dolaba koyulamayacağı için yeter bu kadar. Çok doldurmaya gerek yok. Evet.
aynen.
Şöyle.
Onu koy bir köşeye.
Marka göstermek istemezdim. Şunları da şu arkaya koyalım.
Aynen, sıra bende.
Hadi bakalım.
Başka bir tane çekebilir miyim?
Hayır hayır hayır, onu açmak zorundasın artık.
Ama görmedim ya hiçbir şey. Oh. Gördüğünüz gibi muzlu süt çıktı.
Aynen, onu at aşağı. Pipeti at, pipeti aç.
Onu böyle koyup dökeceğim.
Aynen.
Yoksa çok kötü bir fışkırıyor.
Şöyle pipeti koy. Burayı del hatta. Pipeti delmek için kullan. Del.
Bekle, karışma.
Tamam. Çıkar onu. Çıkar onu. Yok yok. Recep akacak. Ah, ben sana ne dedim? Akıyor Recep, üstten akıyor.
Akmıyor bak, daha hiçbir yere gitmedi.
Tamam koy sen. At.
Tamam, bu yeter.
Tamam, ben şey yaparım, benim uzanmıyorsa. Hadi sıra bende.
Bu kadar da uzun boylu değilim.
Her seferinde şey yapsak mı ya?
Ne?
Karıştırsak.
Bence karıştıralım.
Seninki çok güzel kokuyor ya. Keşke muz bana çıksaydı ya. Evet. Çektim.
Bak şu an kefir ve
Hoppa, hiç sevmediğim bir şey geldi. Kola. Göründüğü gibi. Netleyelim kameraya. Evet, netlemiyor, çok güzel ya. Evet, göründüğü gibi. Tamam, kola burada. Marka vermiyorum. Markaların üstünü kapatmadık bu arada. Ne yazık ki. Ama telif yemeyiz ya herhalde. Evet. Bu kolayı uzun zamandır içmiyordum. Müsaadenizle bir tadına bakmak istiyorum. Çünkü bu gazsızdı değil mi? Fazla gazı yoktu.
gazlı ama fazla değil. Değişmemiş değil mi?
Çok iğrenç bir tadı var.
Ondan da biraz.
Bilerek bunu aldık çünkü tadı kötü. Bilindik kola markalarından tadı daha kötü. Onun için onu aldık bilerek.
Yani karıştırıp hemen çekeceğim.
Kamerasını böyle ayarlamak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Normalde benim bu masam biliyorsunuz şu kısımdaydı. Bilerek buraya aldık çünkü arka plan yüzünden. Buraya alsak arkamızda perde olacaktı. Kötü bir görüntü olacaktı. Evet. Göster bakalım ne çıkmış. Evet. Otomatik şey yapsa çok güzel olacak.
Kefir çıktı ya. Çok kötü.
Evet.
Ben ama mideyi falan temizliyor da bir kere denediydim, az daha kusuyordum.
Ya ben bu telefonu bir türlü anlam veremiyorum. Otomatik odak yapmıyor. Az önce yapıyordu, şu an yapmıyor. Çilekli Recep güzel ya. Muzlu süt, çilekli şey.
İzninizle bir tadına bakabilir miyim?
Bak tabii ki. Güzel değil mi? Yoğurt zaten.
Bunun sadesi kötü.
Bu zaten yoğurttan yapılıyordu benim yanlış bilmiyorsam. Ben hiç kefir içmedim.
Ya çok önceden içmiştim. Bayağı bir yıl önce. Oğlum devam içebilirsin videodan sonra.
Güzel. Sadesi çok
Bayağı zamandır içmiyordum. Hani en son ben bunu 5-6 yıl önce, belki daha önce içmişimdir.
Koysana.
Aslında içecekleri aşağı da koyabiliriz ama neyse. Evet, hadi bakalım çekelim. Ya aslında benim yarın maalesef ki ben zamanım kısıtlı olduğu için evet Kaprisan çıktı gördüğünüz gibi. Kamera tam görünmüyor çünkü otomatik odak yapmıyor, bilmiyorum neden. Delirmek üzereyim. Bunu belki sağlıklı bu. Benim kuzen bu arada birisi.
Ya bunu nasıl koyacağız?
O da sıkıntı aynen.
Tamam.
İçer tükürürüm içine. Peçeteyi alalım aynen.
Yani bekle, hemen koyma, dökülürse.
Yok, sıkıntı çıkmaz, sıkıntı çıkmaz.
Yeter bence. Çünkü yetmeyecek sanırım.
Aynen. Tamam, hiç akıtmadım bile ya, çok güzel.
Buraya ben damlatmış. Burada dursun.
Evet.
Zaten fazla kullanmadım.
Şunu geri sokalım içine. Tamam, hadi çek bakalım Recep abi.
Sıra bende. Çektim bir tane.
Aç bakalım.
Yes be, enerji içeceği.
Oh. Çok yazık oldu ya. Tamam, göründü Recep. Tam netlemiyor gerçekten, kusura bakmayın. Telefonumda bir arıza mı var artık bilmiyorum. Kamerasını tam telefonu kullanamıyorum daha.
Yalnız bu veya bu ikisi de enerji içeceği.
Yo, ben Powerade yazdım. O çünkü şeyli olduğu için o ekstra. Elma, ne vardı onun içinde? Blueberry vardı. Direkt dök işte Recep. Yani her zaman içtiğin enerji şey.
Hiç tadına bakmadım ama.
Ben baktım, çok güzel. Yeter la.
Bir bakabilir miyim?
Bak. Normal enerji şey, ben aldım onu. Bir ara 6 tane almıştım. Gece hani açık bir yer yok. Süpermarket dedi, yani alışveriş merkezi diyeyim.
Tadını bozdu.
Bayağı uzaktaydı. Bakkaldaki fiyatlar uçmuştu. Onun için bunu almıştık. Yani para olmadığından değil. Bakkalda gerçekten bizim şu an bizim bu Ankara'dan birileri izliyorsa gerçekten çok kusura bakmayın.
Sıra sende.
Ama bakkal pahalı yani. Evet.
Ne?
Limonata çıktı, hiç içmek istemiyordum ama maalesef ki. Hadi bakalım limonata.
Şunları şöyle bir yan yana koyalım bence.
Oh.
Ya şimdi portakal suyu ve gazoz sonradan geldi. Onlar yok normalde. Ay pardon. Şöyle. Sıra sende Recep abi.
İnşallah ya gazoz çıkmasını istiyorum ya da çikolatalı süt. <laughs>
Ne bileyim ne çıktı bakayım.
Alright. Ha, şöyle de göstereyim.
Çok kötü.
Görünmez.
Şöyle bakın. Evet. Tamam, gördüler. Ara sıra kamera dokunmam lazım. Elimin yani otomatik odak yapmıyor. Neden bilmiyorum.
Ay Murat Can abi.
Ne oldu?
Ben bunu içebileceğim mi ya? Şuralara baksana arkadaşlar.
Recep o enerji içeceği yüzünden, enerji içeceği içinde yağ falan varsa belki, bir dakika dur. Beklet öyle. Beklet öyle Recep. Belli olmuyor ya. Ama orada bir tabaka var, görmüşsünüzdür.
Aynen çok.
Geçenki videoda bizim tabaka vardı üstünde feci bir şekilde.
O videoda değişik bir tabaka vardı böyle köpük gibi değil mi?
Senden vardı.
Evet o videoda bende var. Hatta ben pet bardağı attıydım, dik durduydu.
Aynen aynen. Yıllar önce.
Tamam kapat.
Tamam. Evet, şimdi sıra bende. Çok güzel bir şey. Rengi sallama bence, sallama. Otomatik karışıyor zaten.
Hala var ya süt kokusu var.
Aynen aynen. Geliyor, bana bile geliyor. İkisi birbirine girmişti, onun için öyle yapmak zorunda kaldım. Ayran çıktı ya.
<laughs> Yes. Bana çıkmasını istemiyordum zaten.
Şöyle göstereyim. Keşke çıkmasaydı, daha iyiydi yani.
Onu da atalım.
Ver bakayım, iyice çalkalayayım ben.
Şöyle bir de iyice çalkalım.
Evet evet o kadar. Bu arada
Çok az aç.
ben böyle bu tarz ayran, hani bilinmedik marka ayran içmeyeli bayağı oldu. Onun için bir içeyim. Almanya'dakilerin tadıyla karşılaştıracağım. Bir de Türk özlemişiz.
Yeter.
Of. <laughs>
<laughs> Kendim. Onu bence iç bitir at.
Yok, şu an içersem diğerini içemem. Şöyle kolu sokayım araya.
Sıra bende. Şu çikolatalı süt çıksa yeter. Hiçbirini istemiyorum. Hadi bakalım. <clears throat>
Of.
Yes be. Çikolatalı süt çıktı.
Evet, gördüler. Tamam.
Bakalım. Böyle ben süt tarzı beyazımsı şeylerden ilerledim. Sen ilk başta böyle kola filan.
Benim kahveye benziyor şu an.
Aynen. Benimki çok değişik bir şeye benziyor rengi.
Yavaş yavrum, yavaş.
Hop, bir mendil alalım. Şurayı bir sileyim. Ortalık karıştı. Muz da böyle olmamıştı ama.
Of, Recep.
Mendile geldi vallahi mendile.
Dikkat et kardeşim. At. Dikkatli dök. Ortalığa batırma. Tamam yeter ya, çok fazla koyma. Of Recep. Mendili kullan, tamamını kullan. Tekli kullanma, direkt eline al hepsini mendilini Recep.
Atıyordum az daha.
Tamam, tam silmedin Recep. Tam silmedin Recep.
Altını silelim şöyle.
Sil şunu, yanlarını da sil kardeşim ha. Ya videoda fail olmasını fazla sevmiyorum. Keşke bunları bardağa doldursaydık. Ama o zaman çok bulaşık çıkacaktı bize. Şu kenarda da var Recep.
Neresi?
Poşeti ittirdiğin yer bak. Orası. Ha. Gördün. Bak şurada. Ha. Ha o şeymiş lan.
Ben de nerede diyorum oraya.
Tamam, sıra bende hadi. Hadi bakayım.
Şuna bak ya. Çok kötü bir şey oldu.
Portakal suyu. Göstereyim de bari.
Değişik bir şey oldu benimki.
Onu en son göstereceğiz Recep. Şöyle portakal suyu göründüğü gibi.
Şu herhalde değil mi?
Yok şu. Marka görünmemiştir umarım. Evet, bardakta yer kalmadı.
E var dendi.
Tamam, yeter yani. Zaten.
Tamam yeter o kadar.
İki bana bir sana.
Tabii ki. İki sana bir bana. Olmazsa en sonuncu bir tanesini eleyelim olmazsa. Mesela neyi eleyelim?
Elememize gerek yok. 4 tane vardı. Bunu sen kullandın. İçinden bir tane, iki tane ben kullanacağım.
Neyse hadi şey yapsın. En son bakacağız.
Bakalım. Karıştırmadım ama. Ya gazoz çıksın.
Gerek yok. Asya ba.
<laughs> Bunu da ben yazmıştım bu arada. Gazoz çıktı.
Aynen.
Bugün şanslı günümde mi bilemiyorum.
Soğuk gazoz bir de. Ne güzel içer onu şimdi.
Bir de içindekilerle karışınca daha soğuk olacak.
Tamam Recep.
Ama var ya, bunu içemezler ya.
İçemezsin. Başka kimse içmiyor.
Bunu şöyle reklam göstermeye.
Atalım şöyle kenara yani şöyle. Tamam.
Sıra sende.
Görünüyor yani yine de. Neyse. Hadi. Artık neyse bilmem nemiz çıksın bilmem nemiz.
Şu çıksın sana.
Kayısı suyu çıktı Allah.
Yes.
Ya
Bu da bana kalıyor. Ben bunu açayım.
şöyle ya.
Allah dökülüyordu.
Sakin Recep.
Bu da bana kalıyor zaten.
O zaten bir tane. Fanta var onda.
Bu da Fanta. Biraz kötü yazıldı ama Fanta bu da.
Pipetleri atmasaydık. Sen attın pipeti. Ama seninki pislenmişti. Belki sonra içer belki.
Benimki şey, hani şu
Tamam. Peçete alayım mı Recep oradan hemen?
reklam vermeyeyim de bir şey tarzı bir şey oldu benimki. Ama şuradaki tabakayı görüyor musunuz? Değişik tabaka.
Sütle karıştırınca öyle oluyormuş demek ki Recep.
Üzerinde şey tabakası.
Dur göstereceğim kameraya.
Hani böyle kahve falan içinde üzerinde köpük oluyor ya, benimki o tarz. Kamerayı bir verebilir misin?
Göstereceğim, dur. Vereceğim kamerayı sana.
Denemedim. Vallahi denemedim.
Evet, umarım bu kadar içecek boşa gitmez. Şimdi zaten bizim arkadaşları çağırırız. Evet, çağırmayacağız tabii ki. Evet, tabakalar şöyle gördüğünüz gibi. Bende hiçbir şey yok. Gayet normal bir şey var böyle. Işık o kadar fazla vuruyor ki kamera netleştirmekte zorlanıyor. Evet, kahve gibi görünüyor gördüğünüz gibi.
Benimkinin burasında bir alt normal, üstte bir tabaka var. Köpük.
Şöyle. Böyle amatör video çekmeyi sevmiyorum aslında. Göstermeye hiç gerek yok ama neyse.
İlk sen bak tadına.
Evet, buna artık hiç gerek yok. Bu kamerayı kapatıyorum. Artık bitti.
Bunu böyle karşımıza mı koysaydık?
Yok, hiç gerek yok artık.
Hadi ilk sen tadına bak.
Evet, bakalım.
Sıra bu kamerada.
Şu an kusma challenge tarzı bir şey yani. Evet, kahve gibi görünüyor.
Hadi bak tadına.
Evet, hadi bakalım. Taş kağıt makas yapıp bakacağız tadına da.
Ya bir kere olsun ama.
Hayır, 3 kere. Her zaman 3 kere.
Tamam. Bir su. Bakıyorum o zaman.
<laughs> Bakıyorum o zaman derken ki çaresizlik. Hiç. Kusma, tamam, sakin. Bu arada bardağın tamamını bitiriyoruz. Evet, challenge sonuçta. Bitiriyoruz. Çok güzel bir koku geldi şu anda. Hayır, kusmak yok. Recep. <laughs> Gözünü de siliyor. Evet, tamam, ben bakıyorum ya. Evet, bakalım. Of. Tadı süper.
Ya
Ama portakal suyun içindeki tanecikler içinde bulunması daha güzel olabilirmiş.
ya
Ama ben beğendim. <clears throat> Ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
ben beğendim de şu üzerindeki tabaka çok değişik bir tat veriyor.
Tabakayı boş ver lan.
Tabaka olmazsa yani çok güzel tadı.
Karıştırabilirsin ama kaşık yok. Al pipetle karıştır.
Şey, tabakanın tadı böyle çok kötü. Bunu alayım.
Pipet kardeşim, sıkıntı yok. Al getir, gel gel.
Ver.
Al karıştır. Güzel karıştır. Ha. Ha iyice. Oo ne güzel bak, köpüklü latte.
Saat bu arada şu an telefon otomatik açıldı. Saat şu anda 21.08.
Atıyorum.
At kardeş, aynen.
Bir de şimdi tadına bakayım.
At neyse at. Şu an nasıl?
Şu an köpük tadı daha güzel.
Tamam, ne güzel. Hadi bakalım, içiyoruz şu an. Yavaş yavaş. Hepsini dikmene gerek yok. Kusma. Mideyi bozma.
Bana dedi kendi uçtu. <laughs>
Evet. Ben susadığım için bardak şu an bilmiyorum yaklaştırabilirsem şu an şurada bir yerde yani.
Su niyetine götürüyor.
Bardağın yarısından fazlasını içtim. Bu challenge bence eskisine göre daha güzel. Ya yüzümü niye kaplıyorsun? Bu challenge eskisine göre daha güzel oldu bence. Çünkü bu sefer hani yani video amatör olmadı bence. Oldu tabii, kamerayı falan hareket ettirmesem daha güzel olabilirdi. Aslında tek bir yere kamera koyabilirdik. Ama kameranın açısı o kadar uzakta ki ben tripod almadım. Almanya'dan getirmedim. Şu an Türkiye'de benim herhangi bir tripodum, hiçbir şeyim yok burada benim. Yani bir kamerayı aldım. Aksiyon kamerasını. Eski telefonumu aldım. Bir de normal şu anki kullandığım telefonu aldım.
Bir de önceki videoda hiç böyle kart yani kağıt filan seçmiyorduk.
Aynen.
Bütün her şeyi karıştırdık. Öyle içtik. Bir de 3 kişiydik.
Önceki videoyu izlemediyseniz zaten direkt en videonun sonunda göreceksiniz veya hemen şuraya veya şuraya bir yere tıklayarak ya şu kısma ya da bu kısma direkt şey yapabilirsiniz. Yani tıklayarak dediğim kartlardan ulaşabilirsiniz eski videoya. Sonuna da koyacağım zaten videonun. Evet, bu videonun editi bu akşam bitmesi lazım.
Ben bunu alacağım.
Hatta bitmesi gerekmiyor aslında. Ben bu videoyu Almanya'da bile atabilirim.
Ben bunu içiyorum.
Ne yapıyorsun kardeşim? Feci iğrenç bir koku geldi şu anda.
Ben bitirdim.
Ben bitiriyorum, hadi bakalım. İçine ne koydum gerçekten hiçbir fikrim yok. Hatırlamıyorum içine koydum. Videonun içinden zaten izleyeceğim. Ama asitli bir tadı vardı. Ha, kola koydum. Kola yüzünden, tamam.
Bir dakika, ben şunu alabilir miyim? Ben kendime çıkan iki şeyi alayım.
Onu ben içmek istiyordum ya Recep. Of. Onu ben içeyim Allah rızası için.
Birazcık içeyim.
Bim kapan mı?
Birazcık içeyim, sonrasını içeyim.
Hadi iç az bir şey hadi. Çünkü bu arkadaşımız Türkiye'de yaşıyor. Her zaman muzlu süt içebilir. Ama ben la iç yarısına kadar iç, daha sonra ben içerim, sıkıntı yok. Evet, bir videonun daha sonuna geldik demek istemiyorum. Ben şundan biraz daha içeyim.
Sağ ol. Ben istediğim bütün içeceklerden faydalanacağım.
Şu an yalnız hiçbir şey anlamıyorum. Şu an var ya içtim. Ama ağzı tadında değil yani. Yok pardon.
Ve bana da öyle geldi.
Tadı ağzımda değil.
Böyle muzlu süt önceden içerken böyle hiçbir şey içmeden önce tam böyle muzun tadı tam geliyordu. Bunda böyle biraz tadı yokmuş gibi geldi. Herhalde içtiğimiz içeceklerden dolayı.
Ya şu an bilmiyorum ağzımdaki tat nasıl sıfırlanır. Ama şu an içtiğim hiçbir şeyin tadını almıyorum. Bakın Ice tea içtim, tadı gelmiyor.
Ayran da içeceksin herhalde.
Ayran içeceğim birazdan.
Bana karam mum verir misin karam? Aa, reklam yaptık ya.
Yok lan bir şey poşet görünmedi.
Hı.
Çöpe mi attın lan poşetin içinde daha bir şeyler vardı onun.
<laughs> Şöyle koyalım. Midemiz var ya aşırı çok bozuldu ya. Benim şu an karnım ağrıyor.
Benim ağrımıyor bile.
Ben bastıracağım.
Neyi bastıracağım? Neyi bastıracağım?
Karnımdaki ağrıyı.
Of tadı çok güzel ya bir tane. Uzun zamandır yememiştim bunu. Tadını unutmuşum.
Ben hiç yemedim bunu.
Güzel ama. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu video sırf Smoothie Challenge olduğu için ikincisi olduğu için Türkçe olarak çektim. Şu hemen zaten şu turuncu kısımda, masanın turuncu kısmında zaten bulabilirsiniz şey olarak. Almanca altyazısını bulabilirsiniz. Zaten video izleyenler fazla değil ama kanala içerik üretmeyi seviyorum. Hepsi bunların anı. Ben YouTube'u zaten para için veya hani abone tanınmak için falan yapmıyorum. Ben anı biriktiriyorum çünkü telefonlar falan elbet bir gün formatlanıyor. Veya telefon... <clears throat> Güldün mü lan? Ha. Ya elbet bir gün ya formatlanıyor ya da işte ne bileyim hani bir şey oluyor. Siliniyor yani videolar. Benim eski telefonum iPhone 5'ti, belki biliyorsunuzdur. Ravensburg Vlog videomda iPhone 5'im vardı benim. Ondan sonra şimdi anılarımı anlatmayacağım tabii ki ama hani videoyu uzatma amacım falan da yok zaten. Video şu an kaç dakika oldu haberim bile yok. Şu an göremiyorum. Hemen şu kamerayı yaklaştırayım bakayım. Gözüm görmüyor millet şu anda gerçekten. Gözümde şunu bir şuraya koyuyorum kısa. Bakıyorum hemen. Şşş.
Ne oldu oğlum, öldün mü? <laughs> Bir ara şöyle diye ses geldi, dedim ne oluyor? İçeri bir kuş falan girdi sandım, bizim kuş. Sen öyle deyince.
Ne? Hı. Anladım, tamam, daha yeni anladım.
Hani böyle bir ara böyle falan diye bir ses geldi. O zaman dedim ki acaba içeri bir şey mi geldi? Neyse. En son duvardan bahsediyordum. Gerek yok artık. Yani bu arkada tablo vardı, onu bile indirdim artık, siz düşünün. Tabloyu göstermeyeceğim.
Biz aslında bu videoyu dün çekecektik ama dün biraz geç geldik.
Aynen.
Dün değil pardon, dünden önceki gün çekecektik.
Yok. Aynen. Hava çok karanlıktı.
Biz biraz geç buluştuğumuz için ve oraya gidip gelene kadar hava karardı. Biz de vazgeçtik videoyu çekmekten.
Aynen.
O yüzden bugüne kaldı. Dün de
Dün zaten evde çekemezdik. Bugün Allah'tan bizim aile misafirliğe gittiler başkasına. Şu an kuzenim var ve işte Recep var bizim siteden. Emektar. <laughs> Kusma kusma. O şekilde. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmuyoruz. Hayır, yapmıyorsunuz sakın. Yoksa videoyu bulanıklaştırmak zorunda kalacağım.
<laughs> yapayım ne olur.
Yapma, yok yok, kapanışta yaparsın. Evet, abone olursanız çok sevineceğim.
Burayı kes. Burayı kes. Bir daha kapanış yap şimdi.
Kapanışı yaptık. Evet. Evet.
Benim bardağımda da hiç biz kaldı baksana. Bal gibi.
Bardakları sırf video için aldık bu arada, dediğim gibi. Bardakların fiyatı çok pahalıydı. 2 lira falan yani.
2,5.
Her neyse. Başka bir markette 8 lira. Aynı bardak. Hani diyebilirsiniz sırf video için bardak mı alınır falan filan. Eve geleceğimizi bilmiyorduk biz. Aslında hava aydınlıkken biz bizim şu anki siteye gelip yani bizim bu sitede gelip bahçesinde çekecektik videomuzu. Daha sonra bazı insanlar geldi, şahıslar, dediler ki hani
Arkadaşlar <clears throat>
Şuraya gidelim, buraya gidelim.
karşılaştık, bu arkamızdan geldiler bu arada. Nerede? Aynen. Arkamızdan geldiler biz marketteyken. Dediler işte o ne haber falan, biz de hani kovamadık. Öyle. Ayran bu arada ölecek. Aslında içesim de gelmiyor ama. Şimdi uyku getiriyor ayran, biliyor musun Recep ya?
ardından kefir iç.
<laughs> Kendini niye dövüyorsun ya? Adam yemek yerken gülüyor. Gülerken kendini dövüyor. <laughs> Hala gülüyor bu arada. Ama şöyle bir ses geliyor. <laughs> Böyle böyle falan. Kimse hani duymazsınız. Muhtemelen sesi yükselteceğim o gülerken. Duyun diye. <laughs> Alt yazıyı nasıl ekleyeceğim hiçbir fikrim yok şu anda.
Gülerken kendime neden vuruyorum? Fazla gülmeyeyim diye.
Ha.
Hani canınız yanınca böyle gülmezsiniz, ağlayacak gibi olursunuz ya, o yüzden.
Gözünden yaş geliyor. Ağladı şu anda, ben görüyorum. Şaka şaka. Hadi. Tamam, biz ortalığı toplayalım, masayı kaldıralım artık. Video da bitsin yani. Yarım saat video oldu. Bunu kim izleyecek gerçekten hiçbir fikrim yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs> İki kere bulanıklaştırmam lazım.
Belki de koyarım videoya.
Hı?
Belki de koyarım videoya. O değil de video yarım saat olmuş ya. Yok 33, 32 dakika Recep.
It feels like I'm skydiving when I text you. Rose petals on the floor outside your bedroom, sunshine whenever you smile.